Baba, ben bunu istemiyorum, bunu istiyorum. Lan şerefsiz, bırak onu. Benimle yumruk kapışma oyunu oynayacak yok mu? Yok birader. Korktun mu? Sen on tane da vur lan bir tane. Ne korkacağım ya, gel kapışalım. <gülüyor> <gülüyor> Sıra bende. <laughs> Sanki, yavaş vur tamam mı? <laughs> Oğlum hissetmedin mi lan? Kolum nerede <laughs> Çok çok havalı keşke çiğo gibi olabilseydim Evladım çabuk ekmek al gel yemek hazır Ne bağırıyorsun kardeş sen kendini alsana elin ayağın tutmuyor mu bir delikanlı yakışıyor mu başkasına ekmek aldırmaz Bak seni pis ederim ha Oğlum sen kahvaltıda yürek mi yedin gel buraya sen gel Seni bir konuşalım Baba valla bir anda gaza geldi özür ben dilerim baba Müslim gel şurası bakayım Geliyorum anne <gülüyor> <gülüyor> Senin için. turşu Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava rp çekeceğiz. Master seçiyoruz. Sonra kartın üstüne numaraları giriyoruz. ne yapıyorsun de... oğlum sen? Ne bu? Benim kartım niye yazıyorsun buraya? Ne bu? Kapat lan! Ya abi biz senle böyle anlaşmamıştık ya. Lan kapat bu ne? Lan, <laughs> lan bu ne? <laughs> Kapatsın oğlum. <laughs> merhaba Gelsin. Bir tane çocuk menüsü istiyorum. Oyuncak ister misin çocuk adam? Evet. Süper menü istiyorum abi. Süper çok seviyorum. Menünün yanında kola da olsun mu? Hayır. Hayran ben. Kola zararlı. <laughs> Selamünaleyküm abi. Ben Double Texas Macos Burger istiyorum. Mega Boy Patates en büyük boy kola istiyorum abi. Bol mayonez istiyorum. Ve soğan halkası istiyorum. Soğan halkası son ikili mi olacak? Hayır. 36'lı. <laughs> Tamamdır. Dişinizi şey... <laughs> Hepsi bu kadar mı bütün hepsini çek Şey dişimi çekmesenize durumu Maalesef çürük var çekmek zorundayız Tamam Güzel çocuğum neden ağlıyorsun daha bir şey yapmadım ki He tamam canım yakmayın ama AHAHAHA Oğlum neden ağlıyorsun daha değdirmedim bile ya Tamam ya bağırma sana ya matematik 10 tane yanlış yapmışım. Niyaz oğlum senin kaç yanlışın var? Benim hiç yanlışım yok hocam. Haa peki kaç var oğlum? Şey. O da yok hocam. Etkili matematik soru bankasıyla 7 net yapmam mümkün. Yok hocam ben o kitapları çok gördüm. Sınavda 7 net artıramazsan da paranı iade alabiliyorsun oğlum. Yemin edin hocam. Yemin ederim oğlum. Yalancıyı. Terbiyesizlik yapma çocuğum. Ben senin geleceğini düşündüğüm için buradayım. Tamam hocam inandım. Ama ben bazen kitaplardan anlamıyorum hocam. İnternette çözümlü videoları var mı? Yazıcın karakodunu okudarak videonun çözümlerine ulaşabilirsin canım ben. Beyler adamlar adam A'ya gelecek. A'ya gelin. <laughs> Lan oğlum o tak neydi? Kağıdın monitörü kırdı. Kağıdın monitörü mü kırdı? Lan oğlum monitörün ekranını neden kırdı? Neden abi adamlara A'ya gelin diyorum B'ye gidiyorum. Ben de vurdum abi. Kağıdın başlamışım da ağzına ben Benim paramı kim ödeyecek oğlum onu söylesem. Büyüyünce öderim abi sen. Ya senin büyümeni mi bekleyeceğim oğlum monitör için? Git anana babana söyle akşam paramı istiyorum abim. Tamam mı? Hadi. Hadi abi çıkın. Ankara Messi, Ankara Messi. Oğlum şu topunu salonda oynama bak bir sakal da çıkacak. Sıkıntı yok baba ben Lionel Messi'yim. <laughs> Aman diyeyim bak elimde çay var sıkıntı olmasın oğlum. Lionel Messi kalıcı yeter çıkar şey bu topu vurdu. Oğlum atayım Allah belanı versin, derken hakikaten. Baba. Sen beni yaktın ben de sana kadar <laughs> Atta Altta bir numara bekliyormuş bağlasınlar mı? Bağlasınlar. Alo. Alo. İyi günler kimle görüşüyorum? İyi günler ben e, Feridun Bey'le mi konuşuyorum? Evet Feridun Bey'im ben. Hapinizin a**a koyayım. Ben böyle bir kendisini görmemişim ya. Baba, bana matematik çalıştırsana. Tabi oğlum şu kendi kıraş oyunun bir bitsin geliyorum hemen. 3 fasulye, 3 fasulye de kaç fasulye eder evladım? Ben fasulye sevmem. Konuya odaklansana. 3 artı 3 kaç eder? 33 mü? Oğlum ne 33'ü? 3 artı 3 kaç eder diyorum. Bir tane daha alalım, bir tane daha alalım. 68 buçuk mu? Oğlum ne alakası var? 3'e 1 eklince 4 eder, 1 eklince 5 eder. Bir tane daha alırsa kaç eder oğlum? Oh! 4, 5, Yedi bakım yedi. Arabadan konuş. Yedi ne? alaka? Artı. Artı. Bir ya. İki şey. mı? kaçtır oğlum sekizi göremiyorum. Lan bağırmasana gösteriyorum ya. Hocam ne var ya? Allah Allah. Türkiye'nin başkenti neresidir? D. Trabzon mu? Ankara değil mi oğlum? Neyse çocuk rekli çocuk bir bildiği var. Kanka iyi sınavdan kaç bekliyorum? Yüz bekliyorum. Hıhı kaldım birader. Kitapçı neydi kanka? Kitapçı mı vardı oğlum? Yine kaldık birader ya. Sen çok eskidin artık seni sevmiyorum. Git buradan. Ne kadar dışırım bir oyuncak. Benim oyuncağım o. Sen onu attın. Hayır atmadım ya elimden düştü. Yerde gördüğüm her şey bana attı. Hayır ya sana aittir ver oyuncağımı. Hayır vermeyeceğim. Vereceksin ya benim o. Ücün yetiyorsa al bakalım. Vermezsen annemi söylerim bak. Bana ne? Söyler sen söyle. <laughs> Anne. Metin Ali oyuncağımı geri vermiyor. Seni çok sevmiştim. Kendine iyi bak. Allah. Oh be. Baba. Baba sen tuvalette? Şey, duş aldım baba. Bu saatte. Evet, biraz terledim de ondan. Eksi 4 derecede. Laptopla ne yapıyorsun oğlum sen? Laptopla mı? Ee, film izliyordum baba ya. İçeriden gelen atış sesleri neydi oğlum? Şey... Düğün, düğün klibi izliyordum ya ben. Ondan dolayı silah. Oradan geliyor. Lan oğlum yazdı var canımı sıkma benim. Evin betini berekatini kaçırdın ya. Yeter ya. Kısır yer misin? Yemez. Yerim. <laughs> Oğlum insan gibi yaşar şunu. Bir tabak daha ister misin? İstemez. İsterim. <laughs> ya Nerimancım şımarıklığından yapıyor ya. Ben onun ne çok iyi biliyorum. Eve gidince göstereceğim. Hayır bilmiyorum. Geç geç sen geç. Geç bakalım. <laughs> Benim misafir derecelerime diye kaç karakterden sana şerefsizsen. Ne vuruyor ya ne vuruyor? Full HD yüksek kalite filmindir. Artık pik ne ya? Oğlum ne ediyorsunuz lan? Şeref şunlar. Şere... mi abi? Öyle kardeşim. İzlediğiniz değişik değişik filmler indiriyor abi. Değişik film indiriyor. Sen değişik değişik filmler indiriyor musun? Kıran abi alnında yarazi olan sihirbazın filmini indiriyordum abi. <laughs> Üç kilajım yok ya. Cahiller, herifadır, herif herifadır. Otur bir, 2, 3, 4, 5, altı. Oğlum, tüm seri sırayla indiriyorsun ve Dört kal. Kaliteden hoşlanırım. Lan oğlum sen benimle billur mu geçiyorsun? İnternet kafada film indirmek ne demek? Çok kalitesi olsan git kendine bulur ya. al. Şerefsiz. Bak lan. Ha. Hadi abi. Hadi şu dükkanına. Lan sen silgini verir misin? Bir şey sileceğim de. Tabii ki veririm. Al. Çok güzel gözüküyor ve çilek gibi kokuyor. Tadı nasıldır acaba ya? Silginin kalın nerede? Sen sil gibi mi ısırdın? Hayır ısırmadım. Hocam Fırat sil gibi mi? Çok güzel kokuyordu ne yapayım? Kayıt başladı mı? Bizi biz yapan 3 şey müşteri memnuniyeti, kalite ve hijyen. <laughs> Ali yere tükürme dedim oğlum İnsanlar hamburgerin tadını alsınlar diye şöyle bir hamburger yapıyorum ben evet fazladan hoşlanmam öyle söyle Hamza ama sonuçta bir tane çay gönder Bukramin abi tostun içine tel damladın Kardeşim benim tadımın tuzunu ver onu zaten Bukramin abi kaşar bayaklıdan sararmış abi Hıh <laughs> tövbe estağfurullah Kardeşim benim yanlışım var kars kaşarı o Hükümin usta ben bol sucuklu demiştim ama bana böyle bir şey geldi 5 TL o kadar sucuk Nereden geldik buraya Ben burada çift dükkanımdan